Arkadaşımla 3. bölümdeyiz. Hemen arkadaşımızla oynayacağız. Böyle beşer beşer dakika dakika. Evet, bir şey yazacak mı? Bilmiyorum. Biz hazırımızı çekelim. 8 bit. 8 biti yeni kasmaya başladım arkadaşlar. Belki part 4 gelebilir ama başka zaman. Bugünlük 3 tane video. Aynen. Bugün 3 tane video yüklendi. Anamına korum. Nita! Nita! Anan. Tamamlayalım bu çocuğumuzu. Çocuğumuz. Erdinç'le biz biraz uzaktan ya da yakından akrabayız. Hadi al be. Hadi. Şu bekleyelim arkadaşımızı. Gelen mi var? Gelen var gibi lan. Anne! Anne! Anne bebe! Opo, sıçtık. Oyunsunun cana bak ya. Ne kodumun nesi? Ha, dönüyor lan bu. Da dönme. Dönüyor herhalde oğlum bu. Dönsek mi ki? Zaten öleceğiz. Şu şeri zaten sıkıntı. Ultisinin de biriktiymiş. Anasını sikeyim, ultiyi basacak. Hadi. Hadi olur be. Ama aga be. Aga be. Aga be. Neyse. Hadi 14. rütbeye kastık. Evet. Arkadaşımız da geldi. Bu bir savaşçı değiştirelim tabii ki de. Daryl alsak. Daryl mu Bal mı? Daryl alalım. Garibanlık. Oyunum yedi beleş. Beleş. Beleş şeyi kullanıyoruz. Neyse. Bir şey yazdı. Hemen ne zamana gelir? Bugün yazalım.
Evet arkadaşlar, sohbetimiz biraz uzun sürebilir. O yüzden hemen videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, konuşmamız bitti. Hemen bir maç daha atalım, çıkarız. Ne kızıyor lan? Lan bir tane koymuş daha, ona kızıyor adam. Ne ara topladın? Aha. Sıçıldık. Sıçıldık. Kaç. Kaç kaç. Anne. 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 Hayır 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 hayır. Lan. Hak abi. Lan. Anne sikerim. Beni yük ver ya. 2 saniye, 1 saniye kalmış. Erdinç, bu videoyu izliyorsan bilmiyorum, kızışabilirsin. Atla yapma. Atla, atla, dal dal dal. Oo. Oo. Dalsam mı ki? Ananı sikim ya. Lan yedi. Aga be. Neyse. Evet arkadaşlar, 16. rütbe yaptık Daryl'a. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.